Utanmıyor musun çocuğundan ya? İnsan oğlundan, kızından, çocuğundan, anasından, babasından hiç utanmaz mı? Ne utanmak kaldı, ne ar kaldı, ne abır kaldı, ne haya kaldı. O kadar hızlı bir şekilde bozdular ki yüz sene içerisinde. İnsan hiç utanmaz mı ya bunu izlemeye? Ondan sonra sen neslini, zürriyetini, soyunu, sopunu, oğlunu, kızını nasıl koruyabileceksin? Nasıl muhafaza edebileceksin? Sen o çocuğu öyle yetiştirip öyle büyüttükten sonra çocuk akıl baliğ olunca ona Allah'a kulluktan nasıl bahsedebilirsin? Dönüp demeyecek mi baba seninle beraber oturup düne kadar yarı çıplak kadınları, kızları, erkekleri, zinaları, filmleri, dizileri izlemiyor muyduk? Şimdi sen bana din mi anlatıyorsun demeyecek mi sana yani? Sonra nesil niye bozuk? Sonra nesil nesil ateist geliyor, nesil deist geliyor diyorlar. Ne ateist geliyor ne deist geliyor. Ateistlik, deistlik meselesi değil. Bir de onun faturasını da bize kesiyorlar. Sanki yüz senedir Türkiye'de şeriat hakim, şer'i kurallar hakim Türkiye'de. Türkiye'de sanki yüz senedir şeriat hakim de şeriat düzeni bu toplumu bozmuş gibi faturayı da şeriatçılara kesiyorlar, Müslümanlara kesiyorlar. Millet dindarlar yüzünden, Müslümanlar yüzünden, tarikatlar, cemaatler, vakıflar yüzünden, diyanet yüzünden, dindar olduğunu iddia eden siyasi partiler yüzünden millet millet dinden soğuyor, gençler ateist oluyor, gençler deist oluyor diyorlar. İftira. Ne ateist oldukları var, ne deist oldukları var, ne de faturayı bize kesmelerinde zerre kadar haklılık payları var. Sadece nefsine, arzusuna, hevasına, hayvanlar gibi hayatı sadece yemekten, içmekten, gezmekten, tozmaktan, zinadan, şehvetten, arzudan ibaret bir hayatmış gibi algılayan bir nesil geliyor. Tamamen materyalist, tamamen maddeye tapan, sadece gözünün gördüğüne inanan, sadece nefsani arzusunu, şehvetini önemseyen, hayatın yemekten, içmekten, gezip tozmaktan, güzel elbiseler giymekten, iyi evlerde yaşamaktan, güzel arabalara binmekten ibaret olduğunu, zina etmekten, cinsel arzularına tabi olmaktan ibaret olduğunu zanneden ve bu minval üzere yaşayan bir nesil geliyor. Bunlar dindarlara baktıklarından dolayı dinden soğudukları için, ateist, deist oldukları için böyle yaşamıyorlar.
Nefsani arzularına, hevalarına tabi olduklarından, nefislerine kul köle esir olduklarından dolayı ve yüz senedir de sürekli bu memlekette Allah'ın dediği değil, nefsin ve şeytanın dediği olduğundan dolayı, Allah'ın hukukunun cari olmadığı, nefsin ve şeytanın hukukunun cari olduğu bir toplumda yüz senedir yaşanıldığından dolayı bu toplum bu hale gelmişken, bir de işi tamamen tersine çevirip millet dindarların, hacının, hocanın, tarikatın, cemaatin yüzünden dinden soğuyor diyorlar. Büyük bir iftira yani. Onun için dediğimiz gibi adam diziye gelince dört saat seyreder. Hiç. Sohbet beş dakika uzayınca, hocam sohbet çok uzun oluyor, biraz şöyle biraz böyle. Maça gelince doksan dakika izler. Bu haram. Bu, bu izlediğin her şeyin ne dünyana bir faydası var, ne ahiretine bir faydası var. Dünyada zarar, ahirette külliyen zarar. Ama bunları izlemeye gelince bir problem yok. Ama sohbete gelince, vaaza gelince, derse gelince, şeriat ilimlerini öğrenmeye gelince, hadise gelince, tefsire gelince, akaide gelince, fıkha gelince adam elli sene camide en ön safta cemaatle namaz kılar. Her gün kırk sefer Fatiha suresini okur. Fatiha suresinin yedi ayetinden bir ayetin anlamını söyle desen söyleyemez. Ama oturur karısıyla, oğluyla, kızıyla, torunuyla Survivor izler.